Arkadaşlar merhaba. Numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede birden çok birleşik sözcük kullanılmıştır. Bakalım. Biraz, bir, az iki sözcükten oluşuyor. Rahatlatabilir, rahatlamak, rahatlatmak ve ebilmek. Yani bu da kurallı birleşik fiil, rahatlatabilir. Dolayısıyla burada söylenen doğrudur. İkinci cümlede eylem kökünden türemiş bir sözcük iyelik ve hal eki almıştır. Şimdi sözcüğümüz şurada, yeteneklerini çözelim. Yetenek sözcüğünün kökü yetmektir. Yetenek o alanda kabiliyeti olmak, yetmekten gelir yani kabiliyeti yetmek. Yetenekleri onların yetenekleri, öğrencilerin yeteneklerini demiş. Şimdi bunu bir çözelim. Yetmek fiil kökü, yetenek fiilden isim yapım eki. Yani fiilden türedi. Yetenekleri kimin? Öğrencilerin, yani onların. Burası üçüncü çokluk iyelik ekidir ve burası da ismin i halidir. Yani belirtme halidir arkadaşlar. Şimdi burada bir bilgi vereyim. İsim soylu bir sözcükte ya da bir fiilimside arkadaşlar şöyle ekler görebiliriz. Inı, ına, ında ya da ından diye ekler görebiliriz. Bu durumda birinci kısma her zaman iyelik eki, ikinci kısma da her zaman hal eki diyebilirsiniz. İki ekimiz de çekim ekidir. Gördüğünüz gibi burada ini diye bitiyor burası. Yani birincisi iyelik, ikincisi hal. Bu ı da belirtme. E olsaydı yönelme, D bulunma, den de ayrılma olurdu. İ aldığına göre belirtme halidir. Yani burada söylenen doğrudur. Üçüncü cümlede isimden isim yapım eki almış birden çok sözcük vardır. Bakalım arkadaşlar, sözcükleri tek tek çözeceğim üçüncü cümleyle ilgili. Öğrenmek. Öğrenmek fiil. Öğrenmekten öğrenme. Burası fiil kökü. Burası isim fiil eki. Tüm fiilimsi ekleri fiilden isim yapım ekidir. Burada isimden isim yapım eki yok. Sürecine. Arkadaşlar sürmek fiil kökü. Sürmekten süreç, süreci ve sürecine. Bakın sürmek fiil kökü, süreç fiilden isim yapım eki. İ, N gördünüz. Burası bir iyelik, burası da hal eki. Bunlar çekim eki. Burada da isimden isim yapım eki yok. Aktif zaten kök, onu almıyorum. Katılana bakalım. Arkadaşlar katmak, katılmak, an, en sıfat fiil. Katmak fiil kökü, katmaktan katılmak fiilden fiil yapım eki, an, en sıfat fiil ekidir. Tüm fiilimsi ekleri fiilden isim yapım eki. Yine isimden isim yapım eki yok. Bireyler diyor. Bir isim kökü, birden birey isimden isim, ler çokluk eki. Bir tane bulduk. Burası isim kökü, birey bir kişi yani isimden isim yapım eki. Burası çekim eki. Bir tane bulduk ama birden çok istiyor. Bakalım. Kalıcı. Arkadaşlar kalmak fiil kökü, ıcı ici her zaman, burası fiil kökü, ıcı ici her zaman fiilden isim yapım ekidir. Satıcı, bakıcı, yorucu, görücü vesaire. Burada da yok isimden isim yapım eki. Bilgiler. Bilmek fiil kökü, bilgi fiilden isim yapım eki, ler de çokluk eki. Burası fiil kökü, burası fiilden isim yapım eki. Bu da çekim eki. Burada da isimden isim yapım eki yok.
Elde eder, elde etmek zaten elde etmek. Bu bir birleşik fiil. Burada da yok. Dolayısıyla şu üçüncü cümleyle ilgili söylenen ifade yanlıştır arkadaşlar. Cevabımız da C seçeneği. Diğerlerine bakalım. Dördüncü cümlede iyelik eki almış türemiş isme yer verilmiştir. Arkadaşlar sözcüğümüz şurada. Özellikleri bakın. Öz, özden özel, özel, özelden özellik, özellikleri niye böyle ayırdık? Öz, birey, kişi, kendi, isim kökü. Özel, kişiye özel, kişiye özgü, isimden isim, yapım eki. Özellik, kişiye özgü olan artık yetenek, kabiliyet, yine isimden isim, yapım eki. Onların özellikleri, bakın kimin özellikleri? Çocukların özellikleri. Burası çocuklar yani onlar, üçüncü çokluk şahıs, iyelik eki. Şimdi gördüğünüz gibi hem iyelik eki almış hem de isimden isim yapım ekleri almış. Bir isim var mı? Var. Burası doğru. Beşinci cümlede gövdeden türemiş sözcükler kullanmıştır. Gövdeden türemek demek en az iki yapım eki almak demek arkadaşlar. İki tane sözcük bulalım. Eğitimin bir, oluşturulmalıdır iki. Çözelim. Eğmek, eğmekten eğitmek, istediğin kıvama getirmek. Eğitmekten eğitim olmuş ve in diye tamlayan eki almış. Burası fiil kökü. Burası fiilden fiil yapım eki. Eğitim ise fiilden isim yapım eki oldu. Burası tamlayan eki yani çekim eki. Şimdi gövdeden türedi mi? Evet, iki yapım eki var. Diğer sözcüğümüze bakalım. Olmak fiil, oluşmak fiil, oluşturmak fiil, oluşturulmalıdır diyor. Bu da fiilden fiil ve malı, malıdır arkadaşlar. Şimdi bu bir fiil ya. Bir fiilde kip eki, haber kipi de olabilir, dilek şart da olabilir. Bu da malı meli gereklilik yani dilek şart kipi. Kip eki ve sonrasındaki bütün ekler çekim eki. Kip ekinin öncesinde sözcüğün köküne, mesela burası fiil kökü, gelmiş tüm ekler yapım ekidir. O zaman bunların her biri ayrı ayrı yapım eki. Burasının hepsi fiilden fiil, fiilden fiil, fiilden fiil yapım ekidir. Yani son seçenekte söylenen doğrudur. 5. cümlede gövdeden türemiş sözcükler vardır. Cevabımız da C seçeneğidir arkadaşlar.